Oo, günaydın hocam. Erkencisin bugün diyemeyeceğim çünkü neredeyse öğlen ezanı okunacak.
Vallahi hatun, akşam çayı fazla kaçırdık. Uyku tutmadı. Gece geç yatınca da böyle geç kalktık.
Kahvaltını hazırlıyorum.
Hiç iştahım yok. Sen bana bir peksimet, bir de çay ver yeter.
Vallahi hocam bütün çayımız bitti.
Bitti mi? Hepsi mi?
Hiç kalmadı.
Yahu hatun, sana demiyor muyum? Erzağımız bitmeden söyle, çarşıdan alırım ben diye. Neden haber vermedin?
Unutmuşum.
Unutma efendim, unutma. Böyle şey unutulur mu yahu?
Söyleyecektim ama dün işim başımdan aşkındı. Unuttum.
Benim de bir sürü işim var. Unutuyor muyum? Altı üstü bir çaydı.
Hocam kahve yapayım.
Ya Rabbi sabır. <clears throat>
Ama kahvaltı...
Vay! Cemal amcanın son zamanlarda elinden kitap düşmüyor.
Aslında pek okumuyordu. Ama babam kendisiyle geçen gün biraz konuştu. Ondan beri elinden kitap düşmüyor.
Demek baban konuştu diye böyle.
Babamın sözü fena etki eder insana.
Ya!
Öyle. Bir hazır cevaptır ki sorma. Belki onun için böyle etkiliyor insanları.
Abartıyorsun.
Hayır. İstersen gidip izleyelim. Kendin gör.
Görelim bakalım.
İşte geliyor.
Selamın aleyküm.
Aleyküm selam efendi, buyurun.
Hocam bizim bir sorunumuz var. Daha doğrusu kardeşimin bir sorunu var.
Anlatın bakalım.
Hocam kardeşim hep uyuyor. Gece uyuyor, gündüz uyuyor.
Lokman'a götürdünüz mü?
Lokman Hekim bir sorunu yok dedi. Kardeşim esasen uyumayı seviyor. Allah rızası için bir iki nasihat et de şu huyundan vazgeçsin.
Anladım. Pekala. Bak efendi, bilir misin ki çok uyumak...
Evet, çok uyumak.
Aslında... Siz şimdi gidin, haftaya, haftaya gelin. O zaman diyeceğim.
Ama hocam neden?
Haftaya dedim, hadi.
Hı?
Hah, hocam sizi gördüğüm iyi oldu.
Hayırdır hatun, nedir sorun?
Ah hocam ah! Bu benim kocam hiçbir şeyimden memnun kalmaz. Ne yemeklerimi beğenir ne temizliğimi. Hayvanlara bile ben bakarım yine yaranamam. Hep şikayet, hep şikayet. Ne yapacağımı şaşırdım. Allah rızası için iki kelam et de belki fayda verir. Hı?
Tamam, tamam. Ama şimdi gidin, haftaya gelin.
Nasıl? Ama neden?
Çünkü şimdi olmaz. Haydin selametle.
Selamın aleyküm hocam.
Ve aleyküm selam.
Hocam, bizim bir derdimiz vardı müsaadenle. Bu benim çocuk. Çok çay içiyor. Bardak bardak. Ne yaptım, ne ettim dinletemedim. İçiyor da içiyor.
Allah Allah. Demek çayı çok seviyor.
Seni sever, seni dinler. Ne olur bir şeyler söyle ona. Bıraksın şu çayı.
Tabii ki ama haftaya, haftaya gelin.
Ama hocam haftaya...
Haydin selametle hatun.
<laughs> Demek baban çok hazır cevaptı ha? Düşünmek için bir hafta istiyor.
<laughs> Hatunum,
Ha?
sana ufak bir hediye aldım.
Aa. Ha? Ha.
Şimşir bir tarak, o sırma saçlarını sen güzelce tarayasın diye.
Bu da nereden çıktı? Çok güzel. Zahmet etmişsin. Hocam, yalnız
Hayırdır?
sana dolma yapmıştım ama işe dalınca yemek biraz yanmış.
Yanmış mı? Yanmışsa yanmış. Senin yanık dolman da nefistir hanımım.
Ha? Eh, sen öyle diyorsan.
Pek de güzel, pek de güzel.
Hocam çarşıdan çay almıştım. Birazdan yaparım.
Yok yok, kalsın hanımım. Çay da neymiş? Su içelim biz. En güzeli.
Su mu?
Hem bugün erken yatmalıyım. Gece namazına kalkamıyorum uzun zamandır. Sonra da Kur'an okurum biraz. Gece okumak bambaşka oluyor. Hı? Oğlum, bir sıkıntın mı var?
Baba, bugün Bessami'ye insanları sözünle etkileyebildiğini, çünkü hazır cevap birisi olduğunu söyledim.
Hı?
Ama sen insanlara cevap bile vermedin. Hepsini gönderdin.
<laughs> Demek öyle. Bak oğlum, Kur'an'da bir ayet vardır. Ey iman edenler! Neden kendi yapmadığınız şeyleri emrediyorsunuz der Allah.
Hı?
Bugün ilk Kadayıf Efendi geldi. Sürekli uyuyan kardeşine nasihat etmemi istedi. Ama ben de bugünlerde çokça uyuyordum. Gece namazlarına dahi kalkamıyordum. Sonra Hatice Hatun kocasının geçimsizliğinden dem vurdu. Halbuki sabahleyin annene karşı huysuzluk etmiştim. O yüzden adama nasihat etmeye utandım. İlhami çok çay içiyormuş ve ben de son günlerde çayın ölçüsünü kaçırdığımı biliyorum. Ağzımda çayın tadı varken çocuğa nasıl çay içme evladım diyebilirdim.
Hmm.
Yani haftaya kadar kendimi düzelteyim de nasihatlerimi öyle vereyim dedim. Zira söz gücünü kişinin eylemlerinden alır evlat. Önce duruşunu düzelteceksin. Şimdi anladın mı?
<laughs> Anladım baba. Çok iyi anladım hem de.
Öğütlersen yapmadığını etkisini göremen. Alır söz tüm gücünü senin eylemlerinden.